Hayırlı uğurlu olsun.
Adana'da Çukurova Halk Eğitim Merkezi'nde sekiz aylık kurslarını tamamlayan ev hanımları yapmış oldukları el emeği göz nuru eserlerin yer aldığı sergi mütevazı bir törenle açıldı. Buhara İlköğretim Okulu'nda açılan sergi öncesinde okulun minik halk oyunları ekibi kısa bir gösteri yaptı. Bu arada Buhara İlköğretim Okulu Halk Oyunları ekibi bu yıl İngiltere'nin başkenti Londra'da halk oyunları yarışmasında ülkemizi temsil edecekler. Halk oyunları gösterisi sonrasında ise okul müdürü Ahmet Kaytancı ve kurs hocalarıyla birlikte serginin açılışını yaptı. Kaytancı ve beraberindekiler daha sonra açılışını yaptıkları sergiyi gezdi.